Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes ikilinin aşk dolu fotoğraflarını çok beğeniyor. Ben de sizler için birbirinden güzel fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve Can Yaman arasında çok güzel bir bağ kuruldu ve herkes bunların birlikteliğini çok beğendi ve sizler için de en özel karelerini bir araya topluyorum ve Can Yaman e, güzel oyunculuk sergiledi. Herkes Can Yaman'ın oyunculuğunu da çok beğendi. Sizler de yeni kareler, yepyeni fotoğraflar görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'in özel hayatından yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Daha detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.